Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bebek kolonyasıyla slime yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Ben bunu ilk defa yapacağım. Yani ilk kez ben yapmış oluyorum. Çok merak ettim. Bakalım nasıl olacak. Ve ben e, şey renkli tutkalla yapacağım. Böyle mor renkli. Bakalım nasıl olacak. Şimdi yine yapmak için malzemelerimizi görelim. Renkli tutkalımız mor renkte. Bebek kolonyamız ve e, borakslı suyumuz. Şimdi ben abonelerin ismini söyleyeceğim. Elif Naz Özsüer, Selin Koçin, Ezel'in Paylaştıkları, Buse'nin Dünyası, Eslem Sümeyye, Eylül, Eylül, Nehir Aydın, Şevval Fidan, Sinem Akman, Sinem Sabancı, Tuana, Nuran Ecrin Su, Azra Yaren, Emine Zeynep, Ceylin Hepşendur, Şükran Özer, Tuana ile Eğlence T V, Bahar Alkan, Yağmur Yıldız, Gözde Topuksuz, Derya Yıldırım, Sina Çam, Eylül Uğrar, Sanem Sürer. Güzellik sırlarına selamlarımı gönderiyorum. Eğer siz de isminizi söylememi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ilk önce tutkalımı kaseye döküyorum. Bu kadar yeter. Bakın tutkalım böyle mor renkte, çok güzel bir rengi var. Bakın. Şimdi bebek kolonyasından ekleyeceğim. Birazcık ekleyelim. Yeterli. Şimdi karıştıralım bakalım. Bakın. Böyle. Siz e, bu kolonyayı nereden aldın diye sorarsanız ben bunu BİM'den aldım. Siz de BİM'den kolaylıkla bulabilirsiniz.
Bu şekilde karıştırıyoruz. Oh, çok güzel koktu. Şimdi borakslı suyumuzdan ekliyoruz. Hemen de katılaşıyor. Arkadaşlar bu arada ben iki bin aboneye geçmişim. Çok mutluyum. Belki size e, sonraki videolarımda bir sürprizim de olabilir. Sürprizimi eğer merak ediyorsanız kanalımı her gün takip etmeyi unutmayın. Birazcık daha ekleyelim. Oo, burada çok katılaşmış. Bakın. Böyle. Bakın çok güzel. <laughs> Buradaki rengi çok güzelmiş. Bakın. Rengi çok güzel. Lila bir renk oldu bu. Lila rengini ben çok severim. Oldu sanırım. Elimle yoğuracağım. Bakın böyle. Oldu. Arkadaşlar ben elime yapışmaması için elime krem sürüyorum. Burada dursun. Bakın çok güzel bu slime.
Oh, üstelik çok güzel kokuyor. Çünkü kolonya çok güzel kokar. Arkadaşlar, e, ben bir önceki videomda da demiştim. E, böyle renkli tutkallarla yaptığımız slime'lar bizim yaptığımız slime'lardan birazcık daha katı oluyor. Bakın. Arkadaşlar, e, bir de bu böyle ilk yaptığında pek kendinde olmuyor ama bir gün bekleyince daha güzel oluyor. Ben bir kere e, renkli tutkallı slime yapmıştım pembe. O şu an hala iyi duruyor. Bakın o da burada. Bir gün bekleyince çok güzel oluyor. Bakın. Bazen kopabiliyor. Ama çok iyi oluyor yani bu renkli tutkallar birazcık daha katı oluyor ilk başta ama sonradan daha iyi oluyor. Bakın. Bu da böyle. Şimdi bir daha açacağım. Bakın. Çok güzel açılıyor. Koskocaman açıldı. Güzel. Bir daha açacağım. Umarım yine kocaman açabilirim. Bence yine kocaman açılacak. Bakın kocaman açıldı. Ay. Ay yaramaz ay. <laughs> Sesi çok güzel çıktı. Arkadaşlar, bebek kolonyasıyla slime böyle oluyordu ve çok güzel kokuyor. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.